Dinliyorum.
Selanik göçmeniyiz efendim biz. İhtilal zamanı Kara Ahmet lakaplı atamız diyelim, dedemiz. Selanik'ten buraya göç ediyor. Önce kasaplıkla başlıyorlar burada. Telep olarak başlıyorlar. Sonrasında oğlu çorba işine dönüyor. Paçacı Süleyman. Sonra oğlu Önder Süleyman.
Ne Süleyman?
Paçacı Süleyman.
Paçacı Süleyman.
Ha? Sonra oğlu Önder. Sonra onun oğlu Süleyman. Şimdi de ben devam ettiriyorum.
Çok yaşayın.
Dört kuşaktır aynı mekanda, aynı meslek efendim. Dün aynı yerde, evet, aynı yerde.
Aynı mekan, aynı yerde mi mekan?
Onun dışında çorbamız meşe odununda pişiyor. O günden bugüne aynı fırında. Fırınımız da çok tarihi bir fırın.
Ne kadar sürede pişiyor?
Zamanında. Dün 4.30-5 gibi attım. Bugün sabah 5'te çıkardım. 12-13 saati falan buluyor. Yani 4-5 saati çok hızlı ateşte olmak suretiyle. Diğer 7 saati de kor ateşte devam ediyor.
Tabii bu şey gece hiç karışılmıyor.
Gece karıştırmıyorum. Evet, sabaha karşı 5 gibi çıkartıyorum efendim.
Odun o arada köze dönüşüyor ve o böyle tatlı tatlı, evet, fırın uyuyor.
Hı hı. Kesinlikle. Gömüyorum, yani fırını uyutuyorum diyebilirim. Uyku moduna alıyorum diyebilirim. İçerisinde, kazanlarımın içerisinde dana kellesi, kaval kemiği ve dana ayağı var. Sadece su ve tuz giriyor suyun içerisine. Ekstra bir bulyondur, terbiyedir, un, yoğurt, yumurta hiçbir şey almıyorum içeriye. Bu şekilde yani el aldığımız nasıl el aldıysak böyle devam ediyoruz.
Peki sen kimsin?
İşimizde Hüseyin benim adım. Paçacı Önder'in işletmecisiyim şu anda.
Paçacı Ahmet'in
Evet, torunuyum.
torunu.
Son kuşak, son jenerasyon benim.
Soyadın var mı?
Hüseyin Üzek.
Hüseyin Özek.
Beklerim Paçacı Önder.
Pidemizin de bir hikayesi var.
Kelle paça seven efendim.
Evet, ben de onu soracaktım. Tam karşımız pide eskiden de mi öyleydi?
Kullandığımız pide ama farklı pide.
Kullandığımız pide ekmek hamurundan, ekşi mayadan yapılan. Bu köftenin pidesi.
Tam karşısı bu arada.
Evet. Ekşi maya doğramış pidem var. Onları bir gün öncesinden çıkartıyorum fırından. Doğruyorum, kurumaya alıyorum. Taze taze aldığında kemik suyu biraz onu hamurlaştırıyor. Ama biraz kuruttuğunda daha keyifli, daha lezzetli oluyor. Ve bu şekilde ürünümüzü geliştirmeye çalışıyoruz her geçen gün. Sizin de fikirleriniz benim için de önemli. Gerçekten varsa
Peki
Baharatlarımız.
katmak istediğiniz bir şey. Karabiber efendim, tane karabiber. Onu öğütürken daha numarasını büyük yapıyorum ki tane daha ağızda nefaseti dağılsın diye. Daha iri tane bırakıyorum onları da. Bir de toz acı biberim var.
Biberleri kendileri ektiriyorlar. Özel biberleri var bu arada.
bu yediğimiz biberler değil mi?
Evet, parmak biberler, evet efendim.
Evet.
Şurada.
Bunlar Bilecik biberi de geçiyor. Bilecik parmak biberi de geçiyor efendim.
Peki bir de ayrıca dana yanağı, beyin ve şey mi verdin bize?
Evet, onu şu an fırında işliyoruz. Fırından çıkarttık sıcak sıcak.
Bunları bize özel yapıyorlar.
Normalde satılmıyor.
Onlar, hayır efendim, onlar tabi değil, ücreti tabi değil.
Söyle Alper abi, söyle.
Abi benim baş tacısın ya. Çok memnun oldum.
Ne kadar et bir günde pişiyor fırında ve kaç kilo ya da
Bu arada. Fırında şu an 5 kazanım var. 5 kazanımda işliyorum. Her gün yapıyorum. Yani bereket versin. Hareketliyiz. Biraz meşakkatli bir iş. Yani yarım gün çalışıyorum. Sabah 5'te başlıyorum. 3'e kadar çalışıyorum. Diğer saatlerde imalata yönelik çalışıyorum.
Yani kazanılıyor mu, ticaret olarak yeterli oluyor mu?
Tabii yani Allah bereket versin. Tabii ama altyapı çalışmalarımız var tabii ki. Daha büyüyelim. Çünkü mekan şu an yetmiyor. İnşallah abimin desteğiyle de böyle. Yol üzerine mi?
Burada daha şey diyelim.
Evet.
Ha, yol Hayvan ne?
Evet.
İnşallah yola çıkaracağız.
Şehir dışından gelen inşallah.
Yola çıkarsa vallahi süper olur.
Evet. Niyetim o önümüzdeki yıl inşallah İzmir İstanbul yolu üzerine çıkarsam.
Çok iyi olur. Hayvan nereden?
Hayvan Balıkesir, Bursa, Kepsut, Bigadiç.
Yani sizin işletmeniz değil, değil mi? Siz alıyorsunuz.
Değil efendim. Evet. Biz aynen firmayla çalışıyoruz. Aracı kurumlarla ulaşıyoruz Sakatat'a. Akhisar'ın entegre tesisi zaten yok diye biliyorum. Çünkü Balıkesir çalışıyor genelde. Bigadiç, Kepsut, İnegöl'e kadar uzanıyor sakatatçılar. Malla bir problem yaşamıyoruz yani. Kaliteli mallar.
Yanlış hareket.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim abi.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Bu geminin bir anlamı var mı?
Bu gemi sadece dekor amaçlı.
Sade, pardon, sade
Bahsettiğim dede atalar orada fotoğraflar.
Anlatsana adaları, dedeleri ataları.
Kara Ahmet'le başladı en soldaki.
Hı.
Kara Ahmet dediğim işte 1800'lü yılların sonunda Akhisar'a göç etmişler. Bu da Paçacı Süleyman. 1901 doğumlu, 74'te rahmetli oldu.
Bir dakika, bir tane şey var.
O da benim dedem.
Aynen.
Paçacı Önder şu an mekanın ünvanı da kendi ismi.
Baban?
Önder. Babam da şu an şehir dışında. <laughs> Oralarda onun fotoğrafı yok şu an burada.
Baban da çalışıyor hala.
Evet, devam evet beraber. O emekli oldu artık. Biz beraberiz efendim.
Şuraya fırına da bakalım mı?
Yapabiliriz kazanı kenara. İçeriye fırının içerisini çekmek isterseniz.
Geliyor, çıkıyor şimdi.
Ya, fırın şu anda ama daha sönük durumda.
Daha çok iyi.
Bir doğran bir tane sade gelecek.
Al baba. Sarımsak sirke atayım mı?
Yok, sirke onu atıyorsun, suyu az olacak onun. Karışık.
Suya az olacak.
Sade beyinsiz olacak.
Tamamdır.
Yani
Afiyet olsun.
Yerinde şey olmamış yani, değil mi?
Bunun adı pideli paça mı diyoruz?
Evet, pideli doğrama, pideli paça diyoruz efendim.
Pideli doğrama pideli paça.
Doğrama, pideli paça. Evet. Yanakları az mıydı Ercan Bey?
Yok, yok. Beyin yok.
Beyinsiz.
Evet. Beyinsiz sade paça.
Sade paça.